Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eFootball'a yeni gelenleri göster gösteriyorum. Evet. Hala ülkelerinde oyun atılmayanlar için gösteriyorum. Bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. kırk abone olduk. İnşallah elli oluruz. elli abone. Neyse, ben girdim oyuna. Bakın, Big Time'lar geldi. Big Time. Bakın, Victor Osimhen yüz yedi oluyor. yirmi fut'tan baktım. Ya Osman Dembele de yüz beş oluyor. Neyse. Bakın, burada avatar seti var. Buradan Eden Hazard'ın avatar setini alabiliyoruz. Neyse, bakın böyle. Bakın, ben bur buradan bir tane ücretsiz açma hakkı verdiler. Ben açtım ve renkli kart çıkardım. Bakın. Görüyor musunuz? Magicon. Çok iyi ya. Taktikler arkadaşlar. Burada Potuv. Potuv'da da Cristiano Ronaldo var. Fırsatçı golcü becerisi var. Sonra Nusa. Verimli kanat. Sonra Jones. Hücumcu bek. İyi. Başka kimler var bakalım. O Arda Güler. Mike Maignan. Maignan neyle geldi? Hücumcu kaleci. Arda Güler. Yaratıcı oyun kurucu. Uf, çok iyi. Romero. Yok edici kanat. Nuno Mendes. Hücumcu bek. Bu da. Oyarzabal geriye gelen forvet. Neyse. Başka penaltı hala aslında Konami söylemişti ki e, penaltı artık vurduğumuzda altı tane, vuramadık da dört tane gidecek ama yine dokuz dokuzlu verdi. Vuramasak altı tane gidecek. Evet. Başka başka kim var? Öğeler, öğelerden bunlar var. Bunlar. Sonra yeni Gallagher geldi.
Formalar yok. Başka takımım. Ha, onu söyleyeyim. Böyle bir tane şey de geldi. Bakın mağaza, paketler. Tabii ki Okan Buruk. Okan Buruk. Çift güçlendiricili. Ee, kim oynatıyor? Açıkta. Hmm, sonra bakalım güçlendiriciler ne? Denge yüksek, yükselten pas. Evet. Başka. Girip mas, mas tarafına of, of, of. Buradan ben seçeyim. Ne olacak? Futbol parası veriyorlar mı? Aras Şireydir yine geldi. Neyse. Ben katılamam. Neyse. Başka. Ee, şimdi ben buradan bakayım. On bin antrenman veriyorlar. Burada elli altı futbol parası. Bunlar da hiç. Sonra etkinlik yüzeye karşıda. Böyle bir dakika. Evet. Böyle. Bu bu e, Potuf oyuncuları. Bu ligim. Bura kiralık oyuncular. Bakalım. Hemen alalım. Bir dakika. Burada ne eksik? Ee, birisi eksik. Evet. Buraya ben Batu'yu diyebilirim. Zaten yani yine böyle oynar. Zaten efsane değil, orta seviye. Ne oldu şimdi?
Böyle. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.